Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Brawl Stars'ta Sandy'yi çıkardım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar efsanevi çıkardım. Çok mutluyum arkadaşlar. Ben de Bo vardı arkadaşlar. Sonra gittim büyük kutu açtım. Büyük kutu, büyük kutu. Büyük kutudan bir çıktı arkadaşlar. Hatta Sandy çıktı arkadaşlar. on dokuz karakterimiz oldu. yirmi olacak. Sandy arkadaşlar efsanevi çok isterdim. Çıktı. O on bir artı yedim arkadaşlar. Oynamıştım zaten. Sonra arkadaşlar mutluluk telefonu atacaktım yere, atmadım son anda arkadaşlar. Bir kere oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an böyle mutlu olacağım yere normal konuşuyorum. <laughs> Mutluluktan uçmuştum. Evet arkadaşlar, şu kutuyu beleş hemen alıyoruz. İyi vuruyor arkadaşlar bir de ama canlarımız hemen dolmalı. Arkadaşlar çok mutlandım ha. Umutlandım. Sandy efsane. Sandy veya Spike çıkacak demiştim zaten arkadaşlar. Allah verdi. Bizi çıkardık, oynadık. Ah bir arkadaşlar internet kastı. Neyse şunu da alıyoruz. Bunu Pok alsın. Pardon arkadaşlar. Şunu kıralım arkadaşlar. Ah internet ah. Evet arkadaşlar. Hemen gelme El Primo gelme. Ah evet arkadaşlar şunu da alıyoruz. Alacağız arkadaşlar. yüzde yüz aldık. Vur hadi vur vur El Primo vur vur. Hayır sakın. Sakın arkadaşlar alamayacak. Ah be nereden? Gel buraya lan, gel lan buraya. Alır mı arkadaşlar? Alamadı. Sağlık alamadı. Colt gel buraya. Ah be. Neyse arkadaşlar kalan savaşçı üçte öldüm. Kişi kaldı. Evet arkadaşlar yedi artı da iyi. O üç maç, üç maç kazanır arkadaşlar. yedi artı üç bin dört yüz yirmi yedi kupayız arkadaşlar. İyiyiz. Normal. Yükseltebiliyor muyuz? Yükseltmeyeceğim. Yüzlerde falan oluyor. Evet. Sandy ile yine oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar orada serseri Mortis'i gördünüz mü arkadaşlar? O da çok güzel. Evet. Onu da sevdim. Mortis'in şeyi skin'i var mı ya? Skin'i varsa skin alacağım. Oyuna para yatırma mesela arkadaşlar. Mesela belki yatırmak istemem. Belki yatırırım, bilmiyorum. Bunun skinini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Varsa elmasımı iyice biriktirmem lazım. Bir skin almak için arkadaşlar. Evet şunu da aldık her türlü. Bu bir, evet internet yapmazsan şaşardım. Arkadaşlar oradan çıkıyorsun bir de senin bir saniye iki saniye görünmez yapıyor arkadaşlar. İnternet sağ olsun. Belki adamları daha iyi yeniyoruz. Evet. Arkadaşlar senin de çok iyi ya. Ne diyeceğim, ağzıma hangi kelime çıktı onu bilmiyorum. Senin de o kadar iyi ki arkadaşlar. Evet. Şunu da aldık arkadaşlar.
Bence kaç. Ama kaçma. Lan arkadaşlar nereye gidiyorum? Şunu almam lazım. Evet. Bunu da aldık. Şurada birisi var galiba. Evet. Aferin Sandy. Ve bana da aferin. Evet. At, asamıyoruz arkadaşlar. Ha, gel. Dynamike gel. İkimiz de yediliyiz oğlum. Bu yenemez ki arkadaşlar bizi ya. Evet arkadaşlar süperiz. on artı bir numarası. Evet arkadaşlar üç rütbe yaptık. Ah be, iki tane daha on iki kupa olsa iyi olurdu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sandy çıktı arkadaşlar. Bay bay.